yüz Yaş Evi'yle ilk katılışım, ilk gelişim ama yüz Yaş Evi'ndeki çeşitli etkinliklere katılıyorduk. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Görün'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok heyecan duydum. Çünkü kaç sefer geldim ama bu grupla, yaş grubuyla beraber gelmenin zevkini yaşadım. Hala heyecanlıyım. Büyükşehir Belediyesi sayesinde buraya geldim.
Gerçekten zevk alıyoruz. Gerçekten mutluyuz. Arabaya bindiğimizden beri hep zevkle yolculuğumuz devam ediyor. Sayın Belediye Başkanımız Osman Görün'e çok teşekkürler.
Emekli olunca yalnız kalacağım, Allah'ım ne yapacağım derdim. Fakat başkanımız hep güzel şeyler yaşatıyor bize. Muğlalı olmak bir ayrıcalık.
En favori rehber bence sizsiniz.
Kireçten bir e, meşale e, hayvan yağıyla etrafında o kalıntıyı buluyor. Sonra da bir oyuk görüyorsunuz, delik. Hemen sol dört. E, artı bataklıkta e, sivrisinek yuvası.
Aynen öyle.
on dakika mola veriyoruz. Fotoğrafını çekin. Bütün fotoğrafını.